A few moments later. A few inches later. 2,000 years later.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuz gerçekten efsane bir video oldu. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bugün arkadaşlar yeğenimle beraber Brawl Stars oynayacağız. Gerçekten arkadaşlar efsane bir video oldu. Zaten arkadaşlar videoyu izleyerek sizler de gerçekten çok güzel bir video olduğunu söyleyeceksiniz. İnşallah söylersiniz arkadaşlar. Eğer ki arkadaşlar bu videoya şöyle bir 300 like falan gelirse kuzenimle beraber VS videosu da yayınlanacak. Haberiniz olsun yani. O yüzden sizlerden bu videoya 300 like bekliyorum arkadaşlar. Gelirse VS videosu da gelecek. Ama şu an evlerine döndüler. O yüzden ne zaman gelir ben de bilmiyorum. Kanalda hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yine birazcık video kısa olduğu için girişi uzatıyorum, kusura bakmayın. Ama arkadaşlar sohbet muhabbet işte, ne yapalım. Neyse arkadaşlar videomuza geçelim. Bu kadar da videoyu uzatmazsın be. Puh.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi oyun ekranımıza geldik ve yanımda Ahmet var arkadaşlar. Ahmet'in de hesabı böyle. Ahmet Pro'sun değil mi?
Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Pro'yum diyor kendisi de. Ahmet istediğin karakteri alabilirsin. Ben şöyle hazır verdim.
Üstü aldım.
Tamam hazır ver. Arkadaşlar bu arada Ahmet'le VS videosu da çekeriz. İsterseniz yani. Bu videoya şöyle 300 like 250 like falan gelirse Ahmet'le beraber VS videosu da gelir değil mi Ahmet?
Evet.
Yukarıda yük vardı, onu alalım.
Evet. Ben Edgar'ı öldürmeye gidiyorum.
Edgar mı var orada?
Evet.
Tamamdır. Arkadaşlar Ahmet de öldürsün hemen oradaki Edgar'ı.
Zaten 3 tane yükümüz var.
Dikkat et. Helal. Tamam. Güzel.
Ama Edgar'ı öldürdüm gene de.
Merak etme, ben şimdi bunun aklını alacağım. Gördün mü nasıl aldım?
Oo. Evet.
Ben pro muyum?
Evet. Ben de proyum ama.
Evet.
Ben de Edgar öldürdüm.
Allah, Shelly geliyor.
Allah'ın belası.
Allah. Allah belanı. Dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et. Kaç yük? 7 yük mü? Tamam alırız.
Alırız. Merak etmeyin arkadaşlar.
Sorun yok, sorun yok. Dikkat et, ölme. Ölme, sakın ölme.
Arkadaşlar merak etmeyin. Biz onların hepsini öldürürüz.
Aynen, biz onların hepsini öldüreceğiz. Shelly enerji alacak. Benimle kal Ahmet.
Tamam. Ben senin yanına geliyorum zaten.
Tamam.
Benim ultim var, ulti.
Dikkat et. Tamam.
Ben büyük oluyorum. Enerji alıyorum. Çok iyi, çok büyük oluyorum.
Tamam, ben de şunu öldürdüm. Gel bakayım benimle gel.
Gay gay.
Şunu öldür, şunu öldür. Öldür onu. Of çok iyi Ahmet. Helal olsun Ahmet. Ahmet oynuyorsun değil mi?
Evet.
Çok prosun değil mi?
Ama ben öldüm ya.
Hı hı.
Sen de benden daha çok enerji var.
Allah Allah.
Aynen. Tamam bir şey olmaz. Kazanacağız biz bu maçı.
Evet, biz bu maçı kazanırız.
Dikkat et. Şuradaki boğaya dikkat et.
Bu.
Evet boğaya dikkat et.
Buna. Evet, dikkat etmemiz lazım. Bu biraz güçlü.
Dur enerjiyi bana bırak. Bunu bana bırak.
Tamam. Çünkü ben zaten bir tane aldım.
Tamam ben şimdi hepsini öldüreceğim. Tamam. Tamam.
Beni şeyi itiyor lan. Seni çakal seni.
Bak hepsini öldürdüm gördün mü?
O enerji şeyde zaten.
Enerjiyi de bana al. Orada dikkat et, orada biri var. Şuradaymış. Arkadaşlar gerçekten oynuyoruz. Yani Ahmet Pro'yuz değil mi biz?
Evet oy. Evet.
Ahmet arkadaşlar oynuyor zaten. İlk maçımız win arkadaşlar. Gayet de güzel bir windi. Bu arada 6000 kupa oldu yani hesabım. Yine mi Stu oynayacağım?
Evet, ben suyu çok seviyorum.
Tamamdır. Stu'yu çok mu seviyorsun?
Evet. Hem de ben ondan güçlüyüm.
Tamam.
Edgar öldürdüm.
Aynen sen Edgar'lar falan öldürdün. Hocam arkadaşlar ikinci maçımızdayız.
Evet, ikinci maç.
Tamam Ahmet sen o yükleri alırsın. Tamam.
Sen de öldür.
Şunları alırız biz.
3 yükümüz oldu şimdiden.
Oraya dikkat et. Leon var. Leon var. Leon var.
Lan.
Primo'ymuş. Tamam. Hop. Leon da ölecek.
Hop.
Çok güzel. Helal Ahmet. Helal. Ahmet sen nasıl prosun ya?
Lan öldüm ha.
Tamam ben de bak. Ben şimdi hepsini öldüreceğim bak. İyi izle Ahmet.
O şeyi al. Oo, güzel oynuyorsun.
Gördün mü?
Evet.
İşte ben böyle proyum.
Ben de parayım ama.
Yalnız ölmeyeyim. <laughs> Lan ölmek istemiyorum. Ahmet yalnız bırakma beni.
Tamam ben seni.
Dikkat et ölmesen, ölmesen, ölmesen.
Ama senin çok
Ölme, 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 ölme. Ben şuradaki enerjiyi alayım.
Oo.
Lan.
Sana yardım ettim. 3 yüküm oldu.
Hayır. Şu adamı aldım ben. Çok güzel Ahmet. Onu da al. Tamam onu da aldın sen. Çok iyi abi. Arkadaşlar Ahmet'le çok güzel oynadık. Adam adam.
Benim ultim sayende.
Aynen. Arkadaşlar Colt da bu arada 650'ye doğru gidiyor. Çok iyi abi. Helal Ahmet. Ahmet sen oynuyorsun.
Evet.
Ahmet abone de olsunlar mı?
Evet.
Tamamdır. Arkadaşlar hemen maçımıza geçtik. İnternet birazcık çekmedi. Tamam hacı çok iyi abi. Oğlum bunun. Oha 3 tane Piper var. Ahmet sen al kaç. Al kaç. Şimdi kaç Ahmet. Ahmet yukarıya doğru kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Ha, onu al. Onu al. Tam ortada dur. Ortada dur. Enerjiye doğru git. Enerjiye doğru git.
Dur. Biz bir tane Piper gelirse onu öldüreceğim.
Tamam öldür.
Çok güzel Ahmet. Ahmet. Oo. Aa, aldım hepsini.
No, seni almadım. Piper aldı.
Allah.
<laughs>
Allah. Allah.
Bir sürü
Allah. Allah. Bu ne oğlum?
bir sürü Piper var.
Evet.
3 tane Piper.
Bu ne lan?
Lan arkadaş olmak istiyorum ama.
Yok yok, arkadaş olma.
Lan! Lan ben arkadaş olmam lazım.
Arkadaş olma onlarla.
Piper'lar kötü çünkü. Kötü birisi Piper.
Lan bir git. Onunla dost.
Lan sen bittin lan. Sen bittin.
Hayır, internet çekmiyor. Ben öldüm mü? Ölme Ahmet. Ahmet.
Ulan.
Arkadaşlar tamamdır hocam. Öldün mü?
Evet.
Tamam, ben şimdi bunu öldürürüm.
Ama El Primo'yu öldürdüm. El Primo'yu öldürdüm.
Ben şimdi bunu öldürürüm bak. Onu öldürdüm. Tamam, bunu da aldık, güzel. Arkadaşlar neyse, umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ama bu arada dünkü videomuzda söylemiştim bütün arkadaşlık isteklerini kabul edeceğim diye. Hepsini kabul ediyorum şu anda. Gördüğünüz gibi.
Ben de şeylerimi alayım.
Kabul et hocam, kabul et, kabul et, kabul et. Herkes kabul ettim arkadaşlar. Arkadaşlar neyse, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar tam videoyu kapatıyordum. Tekrardan istekler geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen şöyle kabul edeceğim arkadaşlar. Sizler de arkadaşlar bu hesaba arkadaşlık atmayı unutmayın. Yani arada sırada oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, İbo King'le falan oynadık arkadaşlar. Bayağı bir yani bir yarım saat falan arkadaşlar onlarla beraber oynadım gördüğünüz gibi. Sizler de arkadaşlar bu hesaba arkadaşlık atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bayağı bir yerim var. O yüzden şimdiden arkadaşlık atmayı unutmayın. Gerçekten sizlerle beraber de oynuyorum, haberiniz olsun. Yani ana hesaba atamıyorum diyenler bu hesaba atıp benimle beraber oynayabilirsiniz. Dünkü videomuzda şöyle Legendary gördüğünüz gibi arkadaşlık atmış ve şu an kabul ettim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bütün istekleri kabul ediyorum, haberiniz olsun arkadaşlar. Bu arada Legendary'de video çıktı. <laughs> Arkadaşlar neyse, hadi bay bay gençler, seviyorsunuz. Legendary vallahi kankam buraya kadar izliyorsan kusura bakma, gitmen gerek yazdım, benim sohbet sessizdeymiş arkadaşlar. Vallahi oynayamayacağım. Saat şu anda 6, benim 6.30-7'ye videoyu atmam lazım, kusura bakmayın arkadaşlar. Seviyorum Legendary.